Nesine TV'den herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra Emre Özcan'la birlikte Süper Lig'i konuşacağız ki Süper Lig'de artık son virajdayız ve artık radarımızda iki takım var. Biri Galatasaray, biri Fenerbahçe. Öncelikle herkese mutlu bayramlar. Şu anda bayramın biz ikinci günündeyiz. Uzun bir aradan beri Emre Özcan'la programımızı yapamadık. Sonunda söyleyeceğim, başında söyleyeyim. Büyük bir olasılıkla size hep ara ara müjdesini verdiğimiz yeni platform, yeni kanalı muhtemelen de bir sonraki yayında orada buluşacağız diye söyleyip Emre'ye hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk, merhaba.
Emre, şimdi ben tabii ki gözümü kulağımı kapatıp Alanya Galatasaray maçı diyecek halim yok. Hani bu kadar da kör ve sağır olamam, olamayız ama biz 2-2,5 yıldır Emre ile beraberiz. Hiçbir zaman işin diğer taraflarına geçmeden hep maçları konuşmaya çalıştık ama sadece ve sadece şunu söyleyerek Emre'ye çok kısa pası atacağım. Zaten kayıtlar ve yayınlar mevcuttur. 3. veya 4. haftada bu lig galiba bitmeyecek dedim. Hiç iyi bir yere gitmiyor dedim. Geldiğimiz nokta hiç iyi bir yer değil. Çok kötü bir yer. Renk ve takımdan bağımsız Türk futbolu maalesef dibe gitti. Umarım o dibe vurup bir an evvel yukarıya çıkarız deyip Emre'ye çok kısa pası atayım.
Çıkmayız.
Emre çıkmayız dedi.
Çıkmayız.
O da çok kısa yorumunu
Abi yani çok çok bariz bir şey, basit bir şey yani.
yaptı.
Bir 10-15 yıl mümkün değil bir şey.
İnşallah o kadar uzun sürmez.
Minimum o kadar sürer, öyle söyleyeyim ben. Yani o kadar dipteyiz ki çünkü su yüzüne çıkmak bir 10 yıl.
İnşallah o kadar uzun sürmez. Evet, çok dipteyiz. Şu an çok dipteyiz.
Eğer yani o da her şeyi doğru yaparsak bundan sonra bir 10 yıl sürer su yüzüne çıkmak.
İnşallah yapalım. Biz her zaman hem biz hem Nesine olarak her zaman Türk futbolunun, Türk sporunun destekçisiyiz. Umarız en kısa zamanda her şey düzelir, her şey güzel olur. Süper Lig'de bu haftaya baktığımızda Süper Lig'de biliyorsunuz bir ara vardı ki hem düşme hem şampiyonluk yarışı oldukça heyecanlı ve oldukça hareketli geçiyor. Galatasaray Alanyaspor deplasmanına gidecek ki uzun zamandır kazanan Galatasaray'ı uzun zamandır kaybetmeyen bir Alanyaspor'la oynayacak. Deplasmanda Fatih Tekke çok iyi bir seri yakaladı. Alanyaspor iyi oynuyor ve Galatasaray'ın fikstürüne baktığımız zaman da hani işaretleyeceğim maç olsa burada puan kaybeder Galatasaray. Şu kalan maçlara baktığımızda Emre şimdi ekranlara da geldi zaten.
Evet. Puan kaybetme ihtimali en yüksek olduğum maç olabilir belki de.
Ve bu virajı döndüğü takdirde de Fenerbahçe maçı, bu virajı döndüğü takdirde de zaten moral olarak da bayağı güçlenecek.
Fenerbahçe maçına kadar.
Çünkü çok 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 zor bir deplasman. Nasıl bir maç olur Emre? Alanyaspor çok formda, çok güçlü. Galatasaray rekorlar kırarak devam ediyor. İç saha rekorunu da kırdı Okan Buruk. Lucescu'nun rekorunu egale etmişti ve geçti. Neler bekliyorsun? Ben oranların gösterdiği gibi bir maç olacağını düşünmüyorum bu arada. Yani Galatasaray galibiyeti tabii ki normal olarak düşük bir oran, lider kazanıyor vesaire ama çok zor bir maç.
Ya bunlar, bu oranlar, bu rakamlar takımların derecesiyle ortaya çıkıyor artık. Yani içeride dışarıda her maç böyle çıkacak Galatasaray Fenerbahçe bundan sonra.
Matematiksel bir istatistik üzerinde aynen.
Bir takım üst üste 2 mağlubiyet almadıkça ya da 2-3 maç puan kaybetmedikçe ama kesinlikle yani bu rakamların maçı değil bu.
Bu Galatasaray kazanamaz ya da Galatasaray rahat bir galibiyet alamaz anlamına gelmiyor. Fakat Alanyaspor yani şu anda işte ekrana geliyor. Son 4 maç galibiyet. Ondan önce Karagümrük deplasmanı ve Karagümrük maçından da önce yine 2 maçlık bir beraberlik serisi var. Yani 7 maçtır kaybetmiyor bu takım ligde.
Aynen öyle.
Son 4 maçı kazandı ve kazandığı son 4 maçta yani çok kolay maçlar değil.
Aynen öyle.
Trabzonspor 3 golü galibiyet, Sivas deplasmanından çıkış Mart ayında. Yani son 2 maç görece biraz daha kolay. Ama yani Antep deplasmanına baktım.
Yok, domine etti.
Domine edip yani çok net bir galibiyet var.
İlk dakikadan itibaren domine etti. Evet.
Hal böyleyken Galatasaray için çok riskli bir maç haline geliyor ve bir şey diyordun.
Çok özür dilerim Emre. Şunu da aktarayım, hani izleyenlerimiz için not vereyim. Ben liderle başladığım için maç pazartesi.
Evet.
Fenerbahçe pazar oynuyor. Yani bu maçın ilk dakikası puan farkı kapanmış.
Önce. Son.
Fenerbahçe lider, Galatasaray sahaya ikinci çıkabilir.
Tabii.
Bambaşka bir atmosferde Fenerbahçe puan kaybetmiş çıkabilir. Fenerbahçe'ye başarılar. Perşembe günü bu akşam Olympiakos'la oynuyor. Bir önemli sınavı da var Fenerbahçe aynı zamanda. İlk maçı kritik bir maç. Yani bu maçın atmosferi de pazar günkü İstanbul'dan gelecek haberle de farklı bir havaya bürünecek.
Evet.
Galatasaray da bu arada Hatayspor maçında herhalde son 6 ayın en kötü 3 futbolundan birini oynadı. Maç bittikten sonra Icardi her şeyi anlattı. Sağa sola kafasını salladı. Galatasaray'ı Allah korudu o gün. Volkan Demirel'i can gönülden tebrik ediyorum. Müthiş futbol oynadı Hatayspor.
Doğru. Doğru. Ki Hatay yani Volkan Hoca'nın deplasmanda Galatasaray'a karşı deplasmanda çok iyi performansları yoktu. İç sahada her zaman sorun çıkardı Galatasaray'a karşı ama tabii yendi.
Zaten yendi. Üstüne, evet.
İki defa yendi.
Evet.
Daha önce de
Ya bu sene hani tek mağlubiyetini tattıran takım.
tek mağlubiyet bu sezonda. Kesinlikle öyle. Volkan Hoca iç saha maçlarını Galatasaray'a karşı iyi oynuyor gerçekten. Deplasmanda da bir o kadar zayıf performanslar ortaya çıkıyordu ama bu kez hakikaten iyilerdi. Zor maç. Yani benim aklıma gelen ilk opsiyon Alanyaspor'un kesin bir gol bulacağını düşünüyorum.
Karşılıklı golü izleyeceğimiz bir maç olacak gibi geliyor bana da.
Evet ama çok yüksek skor bekliyor musun dersen de çok yüksek skor da beklemiyorum. Böyle 1-1, 2-1, ya 1-0 da olabilir tabii ki. Yani Galatasaray için gerçekten kritik maç. Çünkü bu maçı kazandığı takdirde, kazanmayı başarırsa iç saha Pendik bence ciddi problem değil.
Adana Demir'de aslında bir daha Ahmet alabilir miyiz kalan maçları?
Adana Demir deplasmanı, Sivas iç saha, yani bir 3-4 maçlık daha galibiyet serisinin başlangıcı olabilir.
Pendik'le oynuyor, Sivas'la oynuyor. Bence o maçlar yani 3 puan yazacağım maçlar.
Ya muhtemel Fenerbahçe derbisine kadar, tabii ki hiçbir şey her zaman sahada kazanılıyor her şey de.
Ya Karagümrük deplasmanı çok kolay değil. Adana Demir deplasmanı da ne olursa olsun bir deplasman. Yani deplasman. Hakikaten deplasman hissettiğiniz bir... Yani Adana Demirspor kötü durumda.
Karagümrük düşüştü, çok düşüştü. Tabii oraya kadar ne olur 3 maç var ama.
Evet. Onu birazdan konuşacağız zaten Fenerbahçe maçında.
Evet, konuşacağız Fenerbahçe maçında.
Galatasaray için çok kritik bir virajın maçı ve sonrasında da yine birkaç maçlık bir galibiyet serisi daha, yeni bir galibiyet serisi daha çıkarmak için de bir başlangıç olabilir. Ligin en kritik haftalarından birindeyiz.
Kırılma anına geldi Galatasaray bence ama şimdi konuşacağımız maç bence çok değerli. Bu maçın de yani Galatasaray sahaya ikinci mi çıkacak, lider mi çıkacak? Bu da gerçekten oldukça önemli olacak bu maçın atmosferi için.
Tabii yani bu arada şey de bilmiyorum. Sergio Aurier mesela oynayacak mı? Ben zannetmiyorum bundan sonra kolay kolay görev vereceğini. Sergio Aurier sıkıntı. Zaha muhtemelen yani şansını çok iyi kullanamadı.
Ya Hatay maçı Emre, yani Galatasaray'da gerçi şunu sorabilirsin. Galatasaray'da kim iyi oynadı ki o gün? Kimse iyi oynamadı ki.
Kimse yapmadı.
Galatasaray'da iyi oynayan bir tane Nelson Can, zaten Nelson'la Hatay arasında geçti bir ara maç.
Evet.
Nelson Muslera Hatay arasında geçti. Maçı izleyenler atacak da biraz zaman geçtiği için Galatasaray çok kötü oynadı. Kalesinde gol de gördü bu arada.
Nelson bir iki aydır takımın en iyi oyuncusu olabilir.
Düşünülmeyen yani aslında Nelson'u hiçbir şekilde düşünmüyordu.
Evet.
Mertens ve Nelson takımı sırtlayan iki önemli güç oluyor. Torreira'dan bahsetmeye gerek bile yok. Emre, Fenerbahçe bu maç bir ay önce olsaydı daha zor maç derdim de Karagümrük gerçekten ciddi düşüşte ve Fenerbahçe'nin tabii ki içinde bulunmuş olduğu durum, vermiş olduğu reaksiyonlar yönetimsel bazda, takımsal bazda, işte Süper Kupa vesaire olaylar.
Zor maç derdik.
Yani Fenerbahçe'nin bu maça da aksiyonlu ve reaksiyonlu başlaması oldukça muhtemel. Fenerbahçe şunu isteyecek. Galatasaray pazartesi günü maça ikinci çıksın. Ve bunu başaracaktır bence.
Tabii. Ya ben de çok sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum. Bir şota değişikliği, hoca değişikliği oldu Karagümrük'te. 5-1'lik Trabzonspor mağlubiyetinden sonra gerçekleşti bu değişiklik ama evet.
Ve kupada tur atlamıştan sonra. Galatasaray eledi.
Hı hı.
3 gün sonra gitti Trabzon'dan bir takım 5-4 yiyebilir.
Yani yiyebilir tabii canım, ne var?
Yani yiyebilir ama hocaya dediler ki sana hocam dediler teşekkürler.
Yani bırak
Ya bu çok enteresan.
ligin sonuncusundan da 5 yiyebilirsiniz. Yani bir maçı çok kötü oynarsın, bir ligin sonuncusundan deplasmanda 5 gol yersin yani.
Her şey olabilir.
Bunda anormal bir şey yok. Yani Şota ile bu takım bence daha iyiydi. Tolunay Kafkas da nasıl daha iyi olacak bilmiyorum.
Anormal bir şey işte.
Çünkü Tolunay Hoca'nın yani gidip de bir takımı bir yerden bir yere taşıdığına henüz pek tanık olabilmiş değiliz. Zaten geldi bir şey değişti mi? Yani iki maç bir puan. Mesela Sivasspor'a mağlup oldular. Sivasspor domine etti.
Yani o maçı da izledim.
Baştan sona.
Sivasspor baya baya üstündü. Yani 1-0'lık mağlubiyet ama maçın hakkı 1-0 değil Karagümrük maçı açısından. Ya şunu söyleyeyim. Tolunay Kafkas bir derin blok hocası. Yani öyle derinde beklesin. Dörtlü, beşli savunma hatları, altılı savunma hatları. Büyük takımlara karşı, şampiyonluk adayı takımlara karşı iyi savunma performansları çıkardı geçmişte. Dolayısıyla ben Karagümrük'e benzerini yapacağını düşünüyorum. Yani Karagümrük'ün bu maçta %30-35'e geçeceğini düşünmüyorum toplu oynamada. Dolayısıyla o derin blokta ne kadar etkin olabilir, ne kadar uzun süre boyunca Fenerbahçe'yi gol yemeden, daha doğrusu gol atmadan tutabilir?
Zor.
Biraz bu belirleyecek gibi gözüküyor. Çünkü kontratak tehditleri de var, kontra silahları da var. Ama Fenerbahçe'nin tabii ki Olympiakos maçının skoru nasıl geçeceği, orada fiziksel yoğunluk olarak ne kadar harcayacakları cepten elbette etkili olacaktır ama bir şekilde bu maçı savunma takımına karşı set oyununda açacağını ve ben de Fenerbahçe'nin çok çok zorlanmadan kazanacağını düşünüyorum bu maçı.
Ve Galatasaray için ne söylüyorsak Fenerbahçe için de aynı. Fenerbahçe'nin olası puan kaybı Galatasaray'ın kazanmasıyla da lig %90 biter. Yani bu maç da Fenerbahçe için öyle bir anlam ifade ediyor.
Evet. Bu arada tabii Szymański'nin yokluğu biraz kritik olabilir. Yani Djiku da sürpriz bir sakatlıkla biliyorsun Olympiakos maçı kadrosundan çıktı.
Ama sürpriz bir isim geldi be Emre. Eğer sakatlığı geçtiyse geçti diye biliyorum.
Kim geldi?
Yani Mert Hakan hani sıkışan iki tane maçı, iki kritik maçı, biri Kasımpaşa, biri Pendik.
Mert Hakan Yandaş. Tam onu söyleyecektim ben de ama doğru.
İkisini de açan isim.
Evet ama derin savunmalara karşı yine de Mert Hakan, yani Fred, İsmail, Mert Hakan üçlüsü derin blok takımlarına karşı çok ideal bir üçlü değil bence. Ama Mert Hakan ceza sahası koşusu atan, ceza sahasına sürekli giren, çoklayan, orada rakip savunmalara zaman zaman dert olabilen bir oyuncu.
Çok evet.
Yine onları yapmasını bekleyecektir. İlk 11 başlaması durumunda Fenerbahçe ve İsmail Kartal. Ama eksikler de önemli eksikler. Yani hem Djiku'nun hem Oosterwolde'nin olmadığı bir maç ligde hangi ikili oynayabilir? Çağlar Bonucci oynayabilir. Çağlar Serdar Aziz oynayabilir.
Serdar Aziz oynayabilir. Ama işte bir ay önceden kastım da oydu aslında.
İşte Karagümrük doğru.
Yani hani bu maç Adana Demir deplasmanı olsaydı, Kasımpaşa deplasmanı olsaydı, Alanya deplasmanı olsaydı Fenerbahçe böyle yakalanmak istemezdi. Hem Olympiakos ardına bu kadar eksiklerle ama Karagümrük tabii ki maç sahada kazanılıyor, hiçbir şey belli olmaz.
Doğru.
Karagümrük çok iyi motive olur. Yani Hatay'ı gördük. İnanılmaz iyi oynayan bir Hatay vardı Galatasaray karşısında. Yani Icardi'nin suratı her şeyi anlatıyor. Bir şey söylemeye gerek yok. Maç bitti. Yayıncı kuruluşta Icardi'yi çekti şansa. 4 saniye kafasını sağa sola salladı böyle. Bu olmaz dedi yani. Biz tekrar oynadı Hatay. Kendi evinde 40 bin taraftarın önünde 1-0 zar zor kazanan bir Galatasaray vardı ama kazandı ve kazanıyor. Son olarak bir puan durumu rica edeyim Ahmet.
Emre, durum da bu. Şampiyonluk için zaten konuşmaya gerek yok da. Burası da felaket. Burasından kastım neresi?
Orası acayip ya.
Pendik ve sonrasından bahsediyorum.
Samsun'a kadar, Pendik ve Samsun'a kadar. Nerede? Hatta Adana Demirspor'a kadar.
Ya bence Adana Demir'e kadar, yani 39'a kadar, 11'e kadar oldukça enteresan bir ligde kalma yarışı da bence bizleri bekliyor son ana kadar.
Tabii.
Ya bu son hafta çözülür ancak bence.
Evet yani <coughs> ben ilk kez böyle bir düşme mücadelesi hatırlıyorum son dönemde.
Acayip olacak yani ligden düşme yarışı da.
Son 7 haftaya girerken 19'da 12 arasında 7 puan fark ilk defa hatırlıyorum. Bu kaliteli bir rekabet olacağına işaret ediyor son haftalarda.
Çok çok evet.
Adrenalin yüksek olacak en azından. Yani üst taraf koptu. Bu kez alt tarafta büyük rekabet var.
Orası karıştı. Orası karıştı evet.
Kestirmek kolay değil. Ama Pendik, Karagümrük,
Şu performanslar devam ederse zor gözüküyor Pendik için.
Konyaspor, Antep yani 16-19 arasından çıkar gibi geliyor bana. Küme düşen 3 takım yani İstanbulspor dışında küme düşen 3 takım 16-19 arasından çıkar. Yani üstten 12-15 arasından bir takım düşmez gibi geliyor bana. Ama futbolda her şey var.
Her şey oluyor. Her şey var. Yani bu kadar ciddi yatırım yapan Samsun lige yeni geldi.
Sürprizler var tabii ki.
Yani bayağı yatırım yapıldı, bayağı transfer yapıldı ama durum ortada. Kayseri'yi konuşmaya gerek yok. Transfer yasakları, <coughs> değişiklikleri, bir sürü bir sürü olaylar. Ankara Gücü'nün 2 ay oldu galiba yaşadığı iç sahadaki tatsız hadiseler. Hatayspor çok ciddi bir maalesef travmadan çıkan bir takım. Mersin'de oynuyor. Volkan Demirel orada elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Enteresan bir ligde kalma yarışı olacak. Bakalım neler bizleri bekliyor. Tepede de Galatasaray 84, Fenerbahçe 82. Bu iki takımın sadece birer mağlubiyeti bulunmakta. Emre, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Uzun bir aradan sonra Süper Lig'i konuştuk. Tüm takımlara bol şans, umarız güzel bir hafta olur. Sadece futbol konuşulur. Hak edenler kazanır. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.